سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, hatırlarsanız hadis ve sünnet inkarcılığıyla alakalı iki ders yapmıştık. En sonki derste Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a sadece Kur'an'ın vahyedilmediğini, Kur'an'ın dışında Kur'an'la birlikte başka bir vahyin de ona geldiğini söylemiştik. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin de, onun hadislerinin de vahiy olduğunu, bunların Allah katından vahiy olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a indirildiğini söylemiştik. O derste kısaca da sünnetin kısımlarını açıklamıştık. Ve Kur'an'dan buna üç delil zikretmiştik kardeşlerim. Bu zikrettiğimiz deliller böyle çokça duyulan, bilinen ayetler değildi. Neydi bu deliller? Haşr suresinin 5. ayeti, Cuma suresinin 9 ve 11. ayeti ve Bakara suresinin 187. ayetleriydi. Ve bu ayetleri zikrederken hadis inkarcılarının itibar ettiği 3 mealden okumuştum. Ve bu meallerin açıklamalarından okuyarak ayetleri anlatmıştık. Bu deliller açık bir şekilde gösteriyordu ki dinin tek kaynağı bunların zannettiği gibi Kur'an değildir kardeşler. Nebevi sünnet de, hadisler de dinde bir hüküm kaynağıdır. İşte kardeşlerim, sünnetteki hükümler de, sünnetteki emir ve nehiler de aynı Kur'an gibi Allah'tan gelen bir vahiy olduğu için, bunlar da Allah'ın gösterdiği şeyler olduğu için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sadece Kur'an'ı değil, sünneti de Allah'tan alıp tebliğ etmiştir. Bunu niye özellikle söylüyorum? Hani hadis inkarcıları devamlı böyle işte Resul'ün görevi sadece apaçık tebliğdir ayetlerini okuyorlar ya. Onun tebliğ görevi sadece Kur'an'la sınırlı değil ki. Kur'an'ın yanında sünnette tebliğ etmiştir. Ve kardeşlerim ayrıca sünnetteki hükümler de zaten dediğimiz gibi Allah'ın koyduğu hükümler olduğu için yine bu inkarcıların sürekli söyledikleri gibi yani bunun şirkle hiçbir alakası yok. İşte hüküm koymada siz Allah'a ortak koşuyorsunuz. Bununla hiçbir alakası yok. Yani Allah Azze ve Celle kullarına iletmek istediği bu İslam dininin bir kısmını Kur'an'da, bir kısmını da sünnette açıklamış. Yani bunun şirkle ne alakası var? En fazla dersin ki niçin Allah dinin bütün hükümlerini Kur'an'da açıklamamış? İnşallah bunun cevabını da önümüzdeki derslerde açıklayacağız. Yani aslında dinin yine tek bir kaynağı var değil mi?
Allah Azze ve Celle. Yani bir sünnet de vahiydir deyince din yine sadece Allah'ın dini olmuş oluyor zaten. Hüküm koyan yine sadece Allah Azze ve Celle olmuş oluyor. Şirkle hiçbir alakası yok. Bu yüzden ki ayette ne diyor? Nisa suresinin 80. ayetinde Men yuti'ir rasule fakat ata'allah. Kim Resul'e itaat ederse o Allah'a itaat etmiştir. Biz Resul'ün sünnetine itaat edince aslında yine Allah'a itaat etmiş oluyoruz. Şimdi inşallah kardeşlerim bu derste o zikrettiğimiz üç delile ek olarak başka deliller daha zikredeceğiz inşallah. O derste öyle demiştik. Dedik geriye kalan delilleri ayrı bir konu başlığı altında diğer derste zikredeceğiz demiştik. İnşallah şimdi bu delilleri zikredeceğiz. Ne diyorlar şimdi bu hadis inkarcıları? Biz diyorlar yalnızca Kur'an'dan alırız. Sadece Kur'an'da bulunan şeylerle yetinilir diyorlar. Çünkü diyorlar Allah Azze ve Celle bütün emirlerini, bütün yasaklarını, hükümlerini, yani dinini, bütün dinini sadece Kur'an'la bildirmiştir diyorlar. Şimdi kardeşlerim onların bu iddialarına karşı o üç delile ek olarak şunları da zikrediyoruz. Birinci delilimiz Nisa suresinin 59. ayeti. Buyuruyor ki Rabbim Azze ve Celle Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de itaat edin. Bakın kardeşlerim dikkat edin. Ayette şöyle demiyor. Ati'ullaha ve rasule ya da ati'ullaha ve rasulehu. Böyle demiyor. Böyle diyebilir değil mi? Yani ati'u, itaat edin emir fiilini tekrar etmeden de diyebilirdi. Ki malum değil mi? Bazı ayetlerde bu şekilde ifade edilmiş. Hadis inkarcıları ne yapıyorlar? Bu ayetlerdeki Resul'e itaati Kur'an'a itaat diye manalandırıyorlar. Yani Allah'a itaat edin. Ne demek? Yani onun indirdiği Kur'an'a itaat edin demek. Tamam, eyvallah. Diyorlar ki Resul'e itaat de aynı manada. İkisi de aynı şeyler diyorlar. Çünkü onlara göre Resul sadece Kur'an'ı tebliğ etti. Sadece Kur'an'ın dediği şeyleri söylüyordu. Kur'an'a uyuyordu. Kur'an'ın dışına çıkmıyordu. Dolayısıyla diyorlar ki bu ayetlerde emredilen Resul'e itaat, Resul'e tabi olun emri nasıl olur? Yani onun yaptığı gibi sadece Kur'an'da geçen emirlere, sadece Kur'an'da geçen hükümlere itaat etmek de olur. Bunlara uymakla Resul'e itaat olur diyorlar. Tamam. Sizin dediğiniz gibi diyelim. Resul'e itaati, Resul'e tabi olmayı emreden bu ayetleri sizin anladığınız gibi anlayalım. Bir an sizin anladığınız gibi kabul edelim. Ama Nisa suresinin 59. ayetinde farklı bir şey var.
Allah'a itaat edin, ati'ullah dedikten sonra bir kere daha ati'u, itaat edin emir fiili tekrar ediyor. Ayrıca bir daha bunu zikrederek Resul'e itaat edin diyor. Hem Allah için hem de Resul için her ikisine de ayrı ayrı ati'u, itaat edin ifadesi kullanılıyor. Ve kardeşlerim bu sadece Nisa suresinin 59. ayetinde yok. Aynı zamanda Maide suresinin 92. ayeti, Nur 54, Muhammed 33 ve Tegabun 12. ayetlerde de aynı şekilde bu şekilde geliyor. Ati'ullaha ve ati'ur Rasule. Her ikisine de ayrı ayrı ati'u emir fiilleri kullanılarak bu şekilde bu ayetlerde geliyor. Dolayısıyla kardeşlerim bu ayetlerde Allah'a itaatle Resul'e itaat aynı şeyler olmaması gerekiyor. Değil mi? Eğer Resul'e itaat de aynı Allah'a itaat gibi sadece Kur'an'a itaat anlamına gelse o zaman gereksiz yere bir tekrar olmuş olacak değil mi? Kur'an-ı Kerim böyle bir durumdan tenzih ederiz. O halde kardeşlerim ortaya çıkıyor ki Resul'e itaat edin. Ne demek? Sadece Kur'an'a itaat edin demek değil. Kur'an'la birlikte aynı zamanda Kur'an'da zikredilmemiş olan, Kur'an'da bulunmayan ama Nebi Aleyhisselam'ın sünnetinde bildirdiği emirlerine ve yasaklarına da, verdiği hükümlerine de itaat edin demek. Kur'an'la birlikte ayrıca Nebi Aleyhisselam'ın hadislerine de, onun sözü ve fiili sünnetine de tabi olun demek. Nitekim kardeşlerim bakın, bu okuduğumuz Nisa suresinin 59. ayetinde sizden olan emir sahiplerine de itaat edin diyor ya. Bakın bu denildiğinde ne demek emir sahipleri? Yani yöneticilere ve alimlere demek. Her iki manada verilmiş. Her ikisi de ayete girebilir. Bakın bunlara da itaat edin denildiğinde ati'u emir fiili yok. Yani ati'ullah ve ati'u rasul ve ati'u ul emri minkum demiyor. Sadece orada dememiş. Allah ve Resulü demiş, burada dememiş. Resul'e itaatte olduğu gibi tekrar yok. Niye? Çünkü emir sahiplerine itaat müstakil bir itaat değil. Bağımsız, mutlak bir itaat değil. Onlara itaat Allah ve Resulüne itaatten çıkmamaları kaydıyla var. Onların dediklerine aykırı olmaması şartıyla var. Allah ve Resulüne isyan olan şeylerde onlara itaat yok. Ama Resulullah Aleyhisselam itaat ise böyle değil. Mutlak, bağımsız, herhangi bir şeyle kayıtlı değil. Kayıtsız ve şartsız bir itaat. Allah istediği için Resul'e, o yüzden Resul'e itaatte ati'u fiili tekrar zikredilmiş. Ama emir sahipleri böyle olmadığı için orada zikredilmemiş. Yani o zaman ne demek?
Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan din adına sözlü veya fiili her ne sadır olursa olsun, bu ister Kur'an'dan olsun, isterse Kur'an dışı olsun, fark etmez. Her ne söylerse, her ne emrederse hepsinde mutlak bir şekilde kayıtsız ve şartsız olarak ona itaat edin demek. Ona tabi olun demek. Sonra bakın ayetin devamı ne diyor? فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Eğer herhangi bir konuda, herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, ihtilaf ederseniz onu Allah'a ve Resul'e götürün. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Ne demek Allah'a götürün? Yani Kur'an'a giderek götürün demek değil mi? Eyvallah. Resul'e götürün ne demek? Yani o yaşıyorken bizzat onun şahsına götürün. Sahabelere hitap. Vefatından sonra ise, niye bunu da ekliyorum? Çünkü ayet ya eyyühellezine amenu diyerek başladı. Ey iman edenler diye başladı değil mi? Hani kıyamete kadar gelecek olan tüm müminleri kapsıyor. Hani vefatından sonra gelecek olan müminler, siz de onun sünnetine götürerek bu emri yerine getirin. Yani onun sünnetini nasıl götüreceğiz? Yani bize sahih bir şekilde nakledilmiş olan, güvenilir yollarla ulaşmış olan sünnetine, sahih hadislere giderek götürün demek. İn kuntum tu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız o zaman bu imanınızın gereği olarak herhangi bir konuda bir anlaşmazlık, bir ihtilaf yaşadığınızda Kur'an ve sünnete dönmelisiniz diyor. Delilimiz bu şekildeydi. Nisa suresi 59. ayeti. İnşallah bir sonraki derste Kur'an tek başına yeterli midir? Kur'an'ı doğru anlayabilmek için hadislere, sünnete ihtiyaç var mı? Konusunu inşallah işleyeceğiz ve bu konu altında deliller zikredeceğiz yine. Nahl suresinin 44. ayetini ve Kıyamet suresinin 16. ve 19. ayetlerini delil olarak inşallah açıklayacağız. Ve bir de birkaç ayette geçen bir ifade var. Allah'ın ayetlerini okuyan ve Kur'an'ı öğreten bir Resul. Bunu da inşallah bu ifadeyi de delil olarak getireceğiz. Şimdi ise kardeşlerim, yani tam deliller bitmedi. Bu delilleri inşallah öbür derste ayrı bir başlık altında dediğim gibi iş yapacağız. Şimdi ise son olarak genel deliller zikredeceğim kardeşlerim. Yani bu derste ve önceki derste zikrettiğimiz deliller özel delillerdi. Bu özel delilleri bildikten sonra, bunları anladıktan sonra şimdi inşallah genel delillere geçelim. Bu genel delilleri hadis inkarcıları malum kendi anlamak istedikleri gibi yorumluyorlar. Ama bu zikrettiğimiz özel delillerden sonra değil mi, genel delillerin nasıl anlaşılması gerektiğini de ortaya çıkıyor. Yani bunlar da okuyacağımız deliller de inşallah söyleyeceğimiz nebevi sünnetin, hadislerin dinde bir hüküm kaynağı olduğunu, dinin bütün hükümlerinin sadece Kur'an'la sınırlı olmadığını gösteriyor.
Nedir kardeşim bu genel deliller? Birincisi Resul'e itaati, ona tabi olmayı, ona uymayı emreden ayetler. Malum bunu ifade eden birçok ayet var değil mi? Bakın burada bir şeye dikkat çekeceğim. Eğer Resul'e itaat edin, ona tabi olun ayetlerini bu inkarcıların dediği gibi işte sadece Kur'an'a itaat edin diye anlarsak o zaman Resulullah Aleyhisselam'la başkaları arasında bir fark kalmıyor ki. Değil mi? Yani çünkü Kur'an'ın emrettiği bir şeyi başkalarına emreden, tebliğ eden her kimseye de itaat vacip ki zaten. Yani o zaman Resul'ün burada itaat noktasında özel kılmasının ne anlamı kalıyor? Bu birinci madde genel delillerden, yani buna ayetine çok girer dediğimiz gibi. İkincisi de Resul'ün emirlerini almayı, ona icabet etmeyi, nehyettiklerini yapmamayı, herhangi bir anlaşmazlıkta, ihtilafta hakem tayin edilmesini ve verdiği hükümlerin kabul edilmesini, bu hükümlere rıza gösterilmesini, boyun eğilmesini emreden ayetler. Malum buna da dair birçok ayet var bu ikinci maddeye gelecek olan. Üçüncü maddede Resul'e isyan etmekten, ona karşı gelmekten, ona itaatsizlik etmekten nehyeden, onun emirlerine muhalefet etmekten sakındıran tehdit edici ayetler. Bu okuduğumuz 3 maddenin altına giren ortalama 40 ayet var kardeşler. Bakın bu 40 ayet içerisinden ben 4 tanesini okumak istiyorum inşallah. Sadece meallerini okuyacağım. Ve Mehmet Okuyan'ın mealinden okuyacağım. Malum Mehmet Okuyan hadis inkarcılarının güvendiği, ilmine itibar ettiği birisi. Hani baştan şunu söyleyeyim. Bir kimse gerçekten bu ayetleri samimi bir şekilde yani ön yargılarını, ön kabullerini atarak dinlese veya okusa sünnetin dinde bir hüküm kaynağı olduğunu rahatlıkla anlar. O yüzden bu şekilde inşallah okuyacağım ayetleri dinleyelim. Birincisi Nisa suresinin 65. ayeti. Mehmet Okuyan mealinden okuyorum. Buyuruyor ki Rabbim Azze ve Celle, hayır, onların yaptığı doğru değildir. Rabbine yemin olsun. Rabbine yemin olsun. Aralarında çıkan anlaşmazlık hakkında. Burayı Mustafa İslamoğlu da şu şekilde, Mustafa İslamoğlu da malum bunların güvendiği bir adam. Burada şöyle söylüyor. Aralarında tartıştıkları her konuda. Aralarında çıkan anlaşmazlık hakkında, onun mealinde aralarında tartıştıkları her konuda seni hakem kılıp, bakın seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden, senin verdiğin hükümden, burada hiç Allah ifadesi de zikredilmiyor. Direkt Resulullah Aleyhisselam ifade ediliyor. Seni hakem kılıp sonra da senin verdiğin hükümden işlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu tamamen kabulleninceye kadar iman etmiş olmazlar. Sadece okuyorum. Dediğim şekilde dinleyelim ayetleri. Bu birincisi. Ahzab suresinin 36. ayeti. Buyuruyor ki Rabbim Azze ve Celle, Allah ve elçisi, Allah ve elçisi bir işe hükmettiği zaman Mümin erkek ve kadına işleri konusunda tercih hakkı yoktur. Kim Allah'a ve elçisine isyan ederse elbette apaçık bir sapkınlığa düşmüş olur. Yani ne anlıyoruz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir konuda hüküm verdiği zaman bu hüküm, bu emir ne olursa olsun, ister Kur'an'la hüküm versin, ister Kur'an dışında. Yine Allah'tan aldığı sünnet vahiyle, o da Allah'tan aldığı. İster de bununla hüküm versin, fark etmez. Bu ayetler sadece Kur'an'la hükmetmeyle sınırlandırılmamış. Bu okuduğum iki ayet. Mutlak olarak Resul'ün verdiği hükümlerde müminler mukayyer değildir diyor. Devam ediyoruz. Nisa suresinin 61. ayeti, 3. ayet. Onlara Allah'ın indirdiğine, parantez açmış kitaba, Kur'an'a ve elçiye gelin, onlara başvuralım dendiği zaman bak Allah'ın indirdiğine, kendisi açmış kitaba ve elçiye gelin, onlara başvuralım dendiği zaman münafıkların senden iyice uzaklaştıklarını görürsün diyor. Son bir ayet, Nur suresinin 63. ayeti. Diyor ki elçinin çağrısını kendi aranızdaki çağrı gibi tutmayın. Mustafa İslamoğlu mealinde de burası şu şekilde ifade ediliyor. Resulün davetini sakın birbiriniz arasındaki herhangi bir davet gibi algılamayın. Bak, Resul'den bahsediyor değil mi? Şimdi asıl okuyacağım yer burası değil. Devam ediyorum. İçinizden birbirini siper edinerek sıvışıp gidenleri elbette Allah bilmektedir. Sonra diyor ki onun emrine. Bak. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Onun emri. Ne demek onun emrini? Önceki ayeti okudum bak. Ayetin hemen öncesindeki cümleyi okudum. Resul'den bahsediyor. Yani Resul'ün emrine bak, sırf Resul zikrediliyor. Resul'ün emrine aykırı davrananlar başlarına bir sıkıntı gelmesinden veya kendilerine elem verici bir azap gelmesinden sakınsınlar. Sonuç olarak kardeşlerim, sadece Kur'an diyenler, yalnızca Kur'an diyenler, Kur'an'a tabi olduğunu, Kur'an'a tazim ettiğini iddia eden bu inkarcılar aslında sünneti reddederek Kur'an'a büyük bir muhalefette bulunuyorlar. Kur'an'a itaatsizlik yapmış oluyorlar. Çünkü iki derstir görüyoruz. Kur'an'ın bizzat kendisi Resul'ün aleyhisselatü vesselam sünnetine de tabi olun diyor. Sünnet de vahiy diyor. Eğer Kur'an'a gerçekten iman ediyorsanız o zaman nebevi sünnete de tabi olmak zorundasınız. Dediğimiz gibi inşallah bir sonraki dersimizin konusu Kur'an tek başına yeterli midir? Bunların dediği gibi sünnete ihtiyaç çok mudur? Bu konuyu inşallah ele alacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.